Sevgili kardeşlerim, size söz verdiğimiz üzere 2 Eylül Pazartesi günü saat 15'te acil seçim çağrımızı yapacağız. Nereden? Sarayın önünden. Atatürk Orman Çiftliği'nin içerisinde Gazi Park var. İsmi de güzel, Gazi Park. Onun hemen karşısında ise sarayın tam dibinde Atatürk Anıtı var. İşte oradan acil seçim çağrımızı yapacağız. Bu zamana kadar davet gönderdiğimiz 145 partiden katılacağını açıklayan hiçbir parti çıkmadı. STK'lara da gönderdik davet, onlar da katılacağını açıklamadılar. Son güne kadar biz yine de sabırla bekleyelim. Ama biz parti olarak, Yenilik Partisi olarak her türlü hazırlığımızı yaptık. O gün oradayız. O gün güçlü, kuvvetli ve hiçbir tereddüte mahal vermeyecek şekilde acil seçim çağrımızı ilan etmiş olacağız. Ve Türkiye'nin acil seçim ortamına girmesi gerekir. Bu şekliyle gitmiyor. Hiçbir şey de düzelmeyecek. Boşuna da beklemeyin. Ayrıca muhalefetin durumu da ortada. Acil seçim çağrımıza bile katılmaktan imtina ediyorlar. Ve sonra muhalefetiz diye ortada dolaşıyorlar. Değerli kardeşlerim, eğer biz acil seçimi Eylül ayında Türkiye'nin gündemine almazsak, Ekim ayında meclis açıldığı zaman bu defa gündemde olmaması gereken ve tuzaklarla dolu anayasa değişiklik tekliflerini gündemin birinci sırasında görmüş olacağız. Bu oyuna düşmemek için Eylül ayı bizimdir. Bu kavga Eylül ile Ekim arasındaki kavgadır. Ya Eylül ayında biz hakim olacağız, acil seçimi konuşturacağız ve gündeme alacağız ya da Ekim ayında karşı taraf anayasa değişikliğini gündeme alacak ve meclis anayasa değişikliğine kilitlenecek, halkın sorunları halı altına süpürülecek ve Türkiye'de artık sanki her şey normalmiş gibi zamlar yağmaya devam edecek, ülke sömürülmeye, sığıntılar ülkeyi adeta işgal etmeye devam edecek. Tercih bizim. Onun için 2 Eylül pazartesi günü iki eliniz kanda olsa gelip yanımda durun. Onlar durmuyor ama siz durun. Siz halksınız. Egemenlik sizin elinizde. Siz karar verirsiniz. Siz eğer bir şeyi isterseniz onun önünde kimse duramaz. Gelin o gün hep birlikte korku duvarlarını yıkalım ve egemenliğimize sahip çıkalım. Halkın iradesine sahip çıkalım ve yeni bir süreci başlatalım. Değişimi ve yeniliği başlatıp ona öncülük yapalım.